Herkese merhabalar, ben Uluslararası Usta Serkan Soysal. Bir bölüme daha karşınızdayız. Bu bölümde bize YouTube üzerinden sorduğunuz ve aklınıza takılan soruları sizler için yanıtlamaya çalışacağım. Hemen videoya geçelim. Evet, bu ikinci soru cevap videosu. İlk videoda kupamızı bayağı beğenmişlerdi arkadaşlar. Farklı bir kupamız vardı. Biz de buna gönderme yapmak için yeni bir kupayla karşınıza geldik. Bu kupa 2012 yılında İzmir birincisi olmam sonrasında bana verilen bir kupa. Kupanın iç kısmına yine her zaman olduğu gibi sorularımızı yerleştirdik. Kupa içerisindeki soruları sizler için tek tek açıp yanıtlayacağım. Hatta hemen başlıyorum. Şöyle karıştıralım. Evet, <clears throat> çok heyecanlı, çok seviyorum ben soru cevap videolarını. Bishop demiş ki merhaba. Acaba satrançta ilerlemek için bir kulübe gitmek mi gerekir yoksa kitaplarla ve çevrim içi sitelerle de çalışılabilir mi? Şimdi bununla alakalı canlı yayınlarda da benzer sorularla karşılaşıyorum. Arkadaşlar doğal olarak bu sorunun cevabını merak ediyorlar. Şimdi arkadaşlar yıl 2021 yılı, hatta 2022'ye çok az kaldı. Günümüzde sadece satranç alanında değil, istediğiniz herhangi bir alanda, istediğiniz herhangi bir bilgiye rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Hatta bunu ücretsiz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bizim mesela YouTube'da güzel eğitici videolarımız var. Şuradan buradan bulabilirsiniz. Demek istediğim, yani bilgi anlamında gelişmek istiyorsanız kesinlikle illa bir kulübe gitmek ya da bir eğitmenden ders almak zorunda değilsiniz. Ancak eğitmenle ders almaya başladığınızda şöyle güzel bir tarafı oluyor. Eğitmen vermiş olduğunuz maddi para karşılığında size zaman kazandırıyor ve olası yapabileceğiniz hataları yapmanızı engelliyor. Yani normalde katılmamanız gereken bir turnuvaya katılacakken eğitmeniniz size diyor ki hayır, o turnuvaya katılmamalısın çünkü sana uygun bir turnuva değil. Dolayısıyla o turnuvaya katılmıyorsunuz ve potansiyel olarak çok kötü bir turnuva geçirmenin önüne geçiyorsunuz. Aslında tamamen bundan ibaret. Bunu kitaplardan ve çevrim içi sitelerdeki işte fil çifti nasıl oynanır, işte ona benzer konularla öğreneceğiniz bir durum değil. Bu tamamen tecrübelerden oluşan aslında bilgiler. Size eğitmen daha öncesinde yaşadığı tecrübeleri aktarıyor. Dolayısıyla bu noktada kulübe gitmenin, iyi bir eğitmenle çalışmanın size zaman kazandırdığını söyleyebilirim ve hızlı bir şekilde, tabii zaman da çok önemli biliyorsunuz. Çalışmanız sizin için daha faydalı olur. Her zaman başarılı olursunuz ama iyi bir eğitmenle çalışırsınız daha hızlı bir şekilde o süreci geçirmiş olursunuz diyerek devam ediyoruz. Evet, ikinci sorumuz geliyor. Geldi. Zay Cops demiş ki bilgisayardan Maç analizinde dikkat etmemiz gereken önemli noktalar nelerdir? Genel olarak böyle bir soru sormuş. Şimdi bilgisayardan maç analizi yaparken dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. Bir defa oynadığınız her maçı analiz etmeniz gerektiğini biliyorsunuz. O maçlardan ders almanız gerektiğini biliyorsunuz. Bunu da tabii bilgisayarlarla maç hemen bittikten sonra yapmamız ve genel olarak bunu yapmayı alışkanlık haline getiriyor olmamız lazım. Bu noktada dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi yalnızca bilgisayarın verdiği en iyi hamleyi en iyi hamle olarak kabul etmemek. Bu tabii ki yalnız başınıza biraz daha zor bir şekilde yapabileceğiniz bir olay. Yani en temelinde aslında bir pozisyondaki en iyi hamle sadece bilgisayarın verdiği en iyi hamle değil. O anki şartlara göre değişkenlik gösterebiliyor aslında. Yani rakibin çok az bir zamanı varsa bilerek oyunu karıştıran, normalde makinenin beğenmediği bir hamleyi yapıp maçı kazanabilirim. Ama tabii maçtan sonra o pozisyonu analiz ettiğimde makine o hamleyi çift soru verecektir ve benim moralim bozulacaktır. Ama bozulmasın çünkü ben o anki şartlar dahilinde olaya en uygun olan hamleyi yaptım. Dolayısıyla birinci dikkat etmemiz gereken sürekli bilgisayarın verdiği bu soru işareti, ünlem, bilmem ne buna benzer çıkarımlara %100 odaklanmamak. Onun dışında başka dikkat etmemiz gereken yine oran olarak biliyorsunuz ki makinenin verdiği bazı işte oranlar var sayısal olarak. Artı 0.4, artı 3.5, eksi 3.9 gibi gibi bazı hamlenin yanında bize sayısal o hamlenin değerini veriyor. Bunların değerini bilmemiz lazım. Ne ifade ettiğini bilmemiz lazım. Karşılaştığım diğer bir makinelerle analiz ederkenki sıkıntı da şu. Örneğin pozisyon beyazlara artı 6 oranında kazanç ve beyazlar bir hamle yapıyor. Bir anda artı 6 artı 3'e düşüyor ve makine buna çift soru veriyor. Ancak ben buna tam anlamıyla katılmıyorum. Hani çift soru verdiğine direkt üzülmememiz ya da bunu bir hata olarak nitelendirmememiz lazım. Çünkü pozisyon hala artı 3. Çift soru olması için maçın bir anda kazançtan kayıba dönüyor olması lazım. Ama artı 6'dan artı 3'e düştüğünde hala kazanç, dolayısıyla bu tamamıyla bir çift soru olarak nitelendirilmemeli. Bu iki nokta şu anda aklıma geliyor. Elbette başka vardır ama bence ilk etapta bunlar yeterli olacaktır. Umarım faydalı olur diyerek devam ediyoruz. Evet. Durdurmayın lütfen editör bey. Şimdi yeni sorumuz. BTMR iki tane soru sormuş. Genel olarak ben de şöyle okuyup bir özet yapmaya çalışıyorum. Üniversiteye hazırlanıyor. O yüzden belli bir ara vermesi lazım. Geri nasıl döndüğünde sağlam bir şekilde devam edebilirim diyor. Bu süreçte nasıl çalışmam lazım gibisinden bir soru sormuş. Şimdi elbette bir dönem ara verdikten sonra tekrardan geri geldiğimizde bir form düşüklüğü yaşayacağız. 2-2-4 çünkü o süre zarfı içerisinde hiç satrancın yüzüne bakmıyoruz. Doğal olarak satranç da bize ona yatırım yaptıysak bize karşılığını veriyor. Dolayısıyla ilk başlarda birazcık bocalayacağız ve tekrardan o formu kazanmak için birazcık çile çekeceğiz. Ancak sen diyorsan ki ara verdiğim süre içerisinde en az şekilde bu dönemi az hasarla atlatmak istiyorum dersen, onun için çok zaman yoksa sadece her gün düzenli bir şekilde taktik sorusu çözmeye çalış ve en azından hesap gücünü belli bir oranda formu yakalamaya çalış. Formunu kaybetmemeye çalış. Çünkü açılışlar unutulabilir, oyun sonuyla alakalı bazı teknikler unutulabilir ama hesap gücümüz hala belli bir seviyedeyse onların üstesinden daha rahatlıkla gelebiliriz ve geri döndüğümüzde oynadığımız maçlarda yine az çok güzel hamleleri hesaplayabileceğimiz için en az hasarla atlatıp daha az maç kaybetmiş oluruz. İkinci soru ise Serkan hocamızı GM olarak görmek istiyoruz, ne zaman olur denmiş. Aslına bakarsanız yakın tarihte tekrardan böyle çalışmalara başladım gibi ama yapacak çok fazla iş var. Öğrencilerimiz var, öğrencilerle çalışıyoruz, onlara güzel konular hazırlıyoruz. Onların bütün dertleriyle ilgileniyoruz doğal olarak, koçluk da yapıyoruz. Dolayısıyla şu anda bütün bu hayat karmaşası, iş karmaşası içerisinde turnuvalara gidip oynamak vesaire bu süreç çok benim adıma uygun yakın zamanda bir süreç değil. Ama ilerleyen zamanlarda bütün bu olayları hafifletebilirsem bir şekilde tekrardan belki GM olmayı düşünebilirim ama tabii zorlu bir yol. Çok fazla aramızda fark olmasa da benim reytingim 2390, maksimum 2431'e kadar çıkmıştı. Hani 2500 aslına bakarsanız çok fazla yok ama elbette o 100 puan için düzenli çalışmalar, düzenli turnuvaya katılmalar gerekiyor. Yurt dışında katılmalar gerekiyor. Onun için sponsorluk ya da bir finans olarak o turnuvaları karşılayabiliyor olmam gerekiyor falan filan. Şu anda çok mümkün değil. Umarım ilerleyen zamanlarda ortam, şartlar müsait olursa tekrardan başlanabilir diyelim ve devam edelim. Devam ettiğimiz zaman Hasan Demirkurt demiş ki normların puan aralığını merak ediyorum. Hemen az önce yanıtlamıştım. Biraz daha detaylı bahsedeyim. Örneğin ben Deniz diyelim ki henüz GM oldum. Sen de FM oldun. Bana yetişmen için en az kaç fırın elo yemen lazım? 100, 150 ya da 1000. Şöyle bir defa sıralama açısından ünvan sıralaması FIDE Master, International Master ve Grandmaster, Türkçelerinde FIDE ustası, uluslararası usta ve büyük usta olmak üzere kategoriye ayrılıyor. İsterseniz Carlsen olun, hala siz bir büyük ustasınız. FM olmak için 2300 Elo'yu geçmeniz gerekiyor. IM olmak için hem 2400'ü geçmeniz gerekiyor hem de 3 defa bir tur katıldığınız turnuvada 2450 ya da genel olarak IM gibi bir performans göstermeniz gerekiyor. Yani o turnuvada gayet güzel ve siyah beyaz yenmeniz ve güzel sonuçlar almanız gerekiyor. GM yani büyük usta olmanız için de 2500 Elo'yu geçmeniz gerekiyor ve yine 3 tane turnuvada GM gibi oynamanız gerekiyor ki onun da performans ortalaması 2601 diye hatırlıyorum. Bu şartlar sağlandıktan sonra ünvanı alıyorsunuz ve ünvan sizinle herhangi bir disiplinli bir ceza almadığınız sürece ömrünüzün sonuna kadar sizle beraber oluyor diyelim. Yani her bir arasında 100 puan artış var. Soru için teşekkür ederiz. Evet, devam ediyoruz. Çok heyecanlı.
Aslında bunu tabii YouTube topluluklar kısmında bize hangi sorular sorulmuş görebiliyor olurdunuz. Tabii biz bunu videodan hemen sonra sileceğiz. Çünkü videodan sonra yeni sorular geldiğinde ya benim sorum niye paylaşılmadı denmesin diye. Evet, Alper Sırtıkara demiş ki satranç ustalarını örnek mi almalıyız yoksa taklit mi etmeliyiz? Güzel bir soru bence. Taklit etmemeliyiz çünkü büyük ustalar genellikle kendi seviyelerindeki rakiplerle oynuyor ve o anki şartlara ve rakibin seviyesine uygun açılış hazırlıkları ve genel olarak stratejileri kuruyor. Dolayısıyla bizim reytingimiz örnek aldığımız ustadan çok daha farklıysa o ustanın oynamış olduğu açılışları taklit etmek, o oynadığı ya da sergilediği stratejileri taklit etmek çok iyi olmayacaktır. Çünkü o adamın hesap gücü çok iyi ve açılıştan karışık bir pozisyonda hesap gücüyle beraber rahatlıkla çıkabilir. Ama benim hesap gücüm ve genel olarak reytingim o ustadan düşükse dolayısıyla o karmaşık pozisyonu sırf taklit ettiğim için oynarsam doğallıkla hamle kaçıracağım için direkt hüsrana uğrayabilirim. Açılış konusunda kesinlikle taklit etmeyin. Genellikle klasiklerden devam edin. Onun dışında oyun karakterleri elbette yani taklit edemezsiniz ama ondan esinlenebilirsiniz. Onu örnek almanız bence çok daha doğru olacaktır deyip devam edelim. Teşekkür ederim sorun için. Evet, devam ediyoruz. Bir bakalım. Kısa bir soru Yusuf Can tarafından sorulmuş. Spor yapmak veya fitness yapmak satrancımıza faydalı mı? Faydası olur mu demiş. Şimdi kesinlikle faydası olur. Bununla alakalı yani aslında satranç oyuncuları yeterince dikkat etmiyor. Masa başı bir oyun olduğu için genellikle fiziksel aktiviteler satranç oyuncuları arasında ikinci plana atılıyor. Ancak şöyle düşünün, özellikle üst seviyelerde bir maçın 6 saat 7 saat sürmesiyle beraber o fiziksel kondisyon inanılmaz önem taşıyor. Maçın 5. saatinde, 6. saatinde yani son saatlerinde gerçekten inanılmaz bir yorgunluk ve enerji kaybıyla beraber eğer iyi bir kondisyona sahip değilsek hata yapma yani hamle kaçırma olasılığımız artıyor. Dolayısıyla vücudumuzun da bu yorgunluğa karşı dirençli olması lazım ki oyunun sonlarında basit bir hata yapıp bütün o 5 saati boşuna harcamayalım. Dolayısıyla bu anlamda kondisyon ve genel olarak fitness gibi şeyler, kas gücü önemli. Tabii çok dikkat edilmiyor. Ediyorsanız ya da böyle bir artınız varsa, genel olarak fiziğiniz ve kondisyonunuz iyi ise normalde olmadığınız hale göre kesinlikle bir artı puan. Belki şu anda atıyorum 2000'seniz ve iyi bir fiziğiniz varsa bu fiziğinizi kaybederseniz kondisyonla beraber belki 1800 olacaksınız gibi bir fark var. Elbette artı. Teşekkür ediyoruz. Evet, sorular azalıyor. Burak demiş ki satranca başladım. Kimse yok ama.
Tamam. Burak insanın doğasında olan bir şeyi aslında sormuş. Demiş ki ben yüz yüze oynadığım zaman güzel hamleler görebiliyorum ama bir anda bilgisayara online satranca geçtiğimde, çünkü her zaman yüz yüze oynayacak iyi rakipler olmuyor. Online'a geçtiğimde de bir anda iki boyutlu tahtaya baktığım için hamle göremiyorum. Bazen basit hamleler kaçırabiliyorum. Bu konuda neler yapmam lazım, nasıl değerlendirebiliriz bu durumu diye. Bununla alakalı arkadaşlar çok bilinen bir olay var. Biliyorsunuz Kasparov 2001 yılında yanılmıyorsam, belki tarihi karıştırıyorum ama Deep Blue ile bir maç yapmıştı, değil mi? Makineye karşı ve makineye karşı yaptığı maçta iki boyutlu olduğu için maçın bir anında çok basit bir şekilde piyon uyudu ve maçı kaybetti. Çok basit bir piyon kaybı. Sonrasında Kasparov'un koçu aynı pozisyonu gerçek satranç tahtasına dizdi ve Kasparov bu pozisyonda şunu şunu yaptığında piyon kaybediyorsun, görmedin mi dedi. Kasparov basitçe evet, yani gerçekten çok kolay bir varyant, ben bunu nasıl kaçırdım dedi. Yani ister istemez iki boyutlu bakmakla üç boyutlu bakmak arasında fark var. Burada düşünmemiz gereken olay şu: sürekli yüz yüze oynayarak internette oynadığımız kadar pratik bir şekilde satranç maçı yapamayız. Turnuvalara katıldığımızda bir gün oynayabileceğimiz maç sayısı belli. O yüzden internette daha hızlı zaman tempolarında bir sürü farklı maç yapabiliyoruz ve bu da günün sonunda bizim daha fazla tecrübelenmemize yardımcı oluyor. Dolayısıyla her ne kadar biz 3 boyutlu tahtalar için yaratılmış olsak da 2 boyutlu tahtalarla online olarak çalışmak tecrübe kazanmamız ve onları 3 boyutlu tahtaya yansıtmamız açısından oldukça önemli. Teşekkür ederim. Gayet bence bilgilendirici bir soruydu. Evet, uzun bir soru. Judas. Satranca 10 yaşında başladım ama uzun bir süre ara verdim. Son yaşımın üstünden 7 yıl geçti. Şu an 20 yaşındayım. Tekrar başladım. Katılmak istiyorum. Geç mi kaldım? Tavsiyelerinizi bekliyorum. Erken yaşta satranca başlayıp belli bir yıl muhtemelen okulla alakalı olaylardan dolayı ara verilmiş. Şu anda 20 yaşında tekrardan çalışmaya başlamış. Satrançta başarılı olmak istiyor ama yaşının şu anda geç mi değil mi olup olmadığını tam öğrenmek istiyor. Aslında bu noktada sorulacak tek soru şu: senin hedefin ne? Dünya şampiyonu olmak istiyorsan çok geç. Türkiye şampiyonu olmak istiyorsan çok geç. Ama satrançtan keyif alan bir hobi oyuncusu, kulüp oyuncusu, 2000 seviyelerinde bir insan olmak istiyorsan bence hiç de geç bir yaş değil. Ben satranca yine 12 yaşında başladım. Nispeten kendi yaşıtımdaki işte Melihlerle, Atilla'larla bunlara kıyasla çok geç bir yaş. Yanılmıyorsam Melih, Atilla gibi arkadaşlarım işte 5-6 yaşlarında çok erken yaşlarda satrançla tanıştı. Ben o anki şartlar o şekilde el verdiği için 12 yaşında başladım. Yani günün sonunda ne kadar geç başladığınızın bir önemi yok. İstikrarlı bir şekilde çalışırsanız istediğiniz hedefleri gerçekleştirebilirsiniz. 20 yaşında da tabii gerçekçi olmak lazım. Türkiye şampiyonu olmak zor diye düşünüyorum. İmkansız demek istemiyorum. Kimsenin şimdi belki hedefin bu şekildedir. O yüzden imkansız, yapamazsın gibi şeyler demek hoş olmaz ama yaparsan bir mucize olabilir. Öyle söyleyeyim istersen. Ama gayet de satrançtan keyif alan, keyifli bir şekilde işte yurt içindeki turnuvalara, farklı illerdeki turnuvalara katılan, yurt dışındaki bazı turnuvalara giden bir oyuncu olabilirsin. Evet, devam ediyoruz. Son 2-3 soru kaldı galiba. Bu videomuz için bayağı bir soru sorulmuştu. Herkese de buradan teşekkür ediyorum. Evet, Furkan Mert Çınar demiş ki IMGM, FM gibi ünvanları hangi şartlarda nasıl kazanabiliriz? Bu ünvanlar bize neler sağlar? Az önce bunu az çok açıkladım. İlk başta bu ünvanları kazanabilmek için bir Elo'ya ulaşmamız lazım. Bunlar da 2300, 400, 500. Bu ünvanlar bize ne sağlıyor arkadaşlar? Bu ünvanlar aslında net anlamda böyle hayatımıza inanılmaz bir katkısı yok. Örneğin bu sonuçta usta olduğumuzun bir kanıtı. Siyah kuşak bir jiu-jitsu yapan bir adam o siyah kuşağa hiçbir anlam ifade etmiyorsa normal hayatta, aynı şekilde ünvanın da bakıldığı zaman satranç ustası olduğumuzun bir ünvanın da bir aslında anlamı yok. Sadece tescillemiş oluyoruz. Bundan ibaret. Alamadım. Aldım. Yusuf Can demiş ki Carlsen'in adaylar turnuvasını Alireza'dan başkası kazanırsa çıkmayacağını açıklamasına yorumunuz nedir? Bir defa Carlsen gerçekten Nepomniachtchi'yi yakın zamanda dünya şampiyonasında çok rahat bir şekilde yendi. Ben bu kadar rahat yenebileceğini zannetmiyordum. Nepo muhtemelen psikolojik anlamda turnuvaya hiç hazırlanamadı. Yani bir tane kayıptan sonra direkt döküldü. Carlsen çok rahat bir şekilde dünya şampiyonasını kazandı. Bence Carlsen'in bu açıklaması bir pazarlama üzerine bir açıklama. Yani medyayı da tabii bu anlamda kullanmak istiyor. Popülerlik kazanmak istiyor. Belki bir sonraki turnuvada işte Alireza kazanırsa şu anda yapmış olduğu bu yorum tekrardan gündeme gelecek. Bununla alakalı bir sürü işte her haber kanalı Carlsen'den ya da dünya şampiyonasından bahsedecek vesaire. Güzel bence bir pazarlama üzerine bir düşünce, strateji. Haklılık payı var mı? Valla düşündüğümüz zaman var. Anand'ı yendi, Karyakin'i yendi, Caruana'yı yendi, Nepo'yu yendi. Yani bakıldığı zaman üst taraftaki çoğu oyuncuyu yendi. Alireza son zamanlarda inanılmaz popüler ve kuvvetli bir oyuncu olarak karşımıza çıkıyor. Bir anda 2800 seviyesine bu yaşlarda çıkmayı başarmış ve ilerleyen zamanlarda şu anda 2800'e rahatlıkla çıktı. Bir de bunun o seviyede kalıp pişmesini ben hayal edemiyorum. Hani bu kadar rahatlıkla 2800'e çıkıp gerçekten 3-4 yıl boyunca aynı seviyedeki elemanlarla oynayıp iyice pişmesini. Carlsen muhtemelen Alireza'yı bir tehdit olarak görüyordur. Aynı zamanda bir motivasyon kaynağı olarak da gördüğünü düşünüyorum. Bununla alakalı bir yorum da yapmıştı. Yani beni motive ediyor. Beni yenebilecek seviyede bir oyuncu olduğunu gördüğüm için beni çalışmaya teşvik ediyor diye bir yorumu olmuştu Carlsen'in. Yani umarım Carlsen'le Alireza'nın böyle bir dünya şampiyonluk maçında beraber ikisinin oynadığını görürüz. Ama ne zaman görürüz onu ben de bilmiyorum. Son soru mu? Aman Allah'ım. Son soruya geldik. Evet, son soruda o zaman videoyu bir felsefeyle bitiriyoruz. Yavuz Selim Karaca demiş ki satranç spor mudur? Bununla alakalı bir sürü tartışma var. Satranç spordur denilen var. Satranç bir sanattır diyen var. Satranç bir oyundur diyen var. Yani hepsinin de haklılık payı var bence. Tabii bu sorunun cevabını <laughs> vermek benim için çok zor ama Ben aslında satrancın bir spor olduğunu düşünüyorum. Yani bir oyun, oyundan bence bir fazlası. Yani internette e-sport olarak oynanılan, ne bileyim hepimizin bildiği Counter Strike ya da ona benzer LoL gibi, ben hiç oynamadım ama ona benzer oyunlar gibi bir oyun bence değil. Daha farklı bir yapısı var. Dolayısıyla ben tamamen bir oyun olarak görmüyorum satrancı. Sanat olabilir çünkü bir şeyler yaratıyoruz. Aslında bir bazen inanılmaz tatlı kombinezonlar, pozisyonlar oluşuyor ve bunu yaratan biziz. O yüzden biraz sanata giren bir tarafı var ama en temelde ben spor olduğunu düşünüyorum. Evet, bilmiyorum yorumlarda siz ne düşünüyorsunuz? Satranç spor mu, sanat mı, nedir? Bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, düşüncelerimizi beğenmişsinizdir. Belki katılmadığınız yerler vardır. Yorumlarda dediğim gibi bunları tartışabiliriz. Bu ve buna benzer videolar için her zaman kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Özellikle abone olmayı unutmayalım ki hem bize motivasyon versin, bizi birazcık gazlasın, hem de siz de yeni bir video paylaştığımızda bunları kaçırmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.